idev sesli kitap.
Benim peygamberim.
Habeşistan. Peygamberimiz, Kureyş müşriklerinin Müslümanlara yaptıkları işkencelerin şiddetini artırdıklarını görünce, "Siz şimdi yeryüzüne dağılın, Yüce Allah sizi yine bir araya toplar," dedi. Ya Resulallah, nereye gidelim? İşte oraya, Habeş toprağına gidersiniz. Çünkü orada hiç kimseye zulmetmeyen bir kral vardır. Yüce Allah içinde bulunduğunuz sıkıntılardan bir kurtuluş yolu açıncaya kadar siz orada kalın. Hazırlıklar çok ama çok gizli bir şekilde yapıldı. Beş kadın ve on erkekten oluşan bir grup Habeşistan'a hicret etti. Kimi yalnız başına, kimi eşiyle birlikte, kimi binekli, kimisi de yayaydı. Aralarında Peygamberimizin kızı Rukiye ve damadı Hazreti Osman da vardı. Muhacirler uzun bir yolculuktan sonra Habeşistan'a selametle vardılar. Habeş kralı Necaşi onları hoş karşıladı ve korumasına aldı. Mekke'de kalan mazlum Müslümanlar, muhacirlerin durumlarının iyi olduğunu öğrendiler. Peygamberimizden kendileri için de hicret izni verilmesini istediler. Çünkü çok zulüm ve işkence görüyorlardı. Peygamberimiz kendilerine izin verdi. İkinci Habeşistan hicretine çıkan muhacirler, yanlarına aldıkları küçük çocukları saymazsak toplam seksen kişiydiler. Gizli ve küçük gruplar halinde Mekke'den ayrıldılar. Eğer müşrikler onların hicret ettiğini bilselerdi onları engelleyebilirlerdi. Peygamberimiz muhacirlere liderlik yapması için Cafer bin Ebi Talib'i seçmişti. Kendisine Habeş kralı Necaşi'ye yazdığı, muhacirlere yakınlık göstermesini tavsiye ettiği bir mektupta vermişti. Muhacirler Habeşistan'da iyi karşılandılar. Artık ibadetlerini serbest bir şekilde yapıyorlardı. Kureyş müşrikleri olayın farkına vardıklarında iş işten geçmiş, giden gitmişti. Muhacirleri geri döndürmek için hemen bir plan yaptılar. Habeşistan'da çok değer gören deri eşyaları hediye etmek üzere topladılar. Necaşi'nin kendisi için de zengin hediyeler hazırladılar. Konuşmayı ve siyaseti iyi bilen iki elçi seçtiler.
Mekke'nin elçileri olarak seçilen Amr bin As ve Abdullah bin Ebi Rabia Habeşistan'a ulaştılar. Kralın huzuruna girmeden önce vezirlere ve komutanlara çeşitli rüşvetler verdiler. Böylece onların desteğini kazanmak istediler.
Saygıdeğer kral,
Dediler huzura çıktıklarında.
Mekke halkının elçisi olarak huzuruna geldik. Halkımızdan bir grup erkek ve kadın sizin ülkenize sığındılar. Kendi dinlerini terk ettiler. Sizin dininize de girmediler. Fakat ne sizin ne de bizim hiç duymadığımız yeni bir din ortaya koydular. Halkımız onları bize teslim etmenizi istiyorlar.
Rüşvet alan vezirler de onları haklı gösterip desteklediler. Fakat Necaşi bu konuşmalardan memnun olmadı.
Hayır, vallahi bana sığınan ve başkasını değil beni tercih eden bu adamları teslim etmeyeceğim. Onlarla konuşmadan ve bu adamların söylediklerinin doğru olup olmadığını öğrenmeden onları bırakmayacağım.
Muhacirler çağrıldı ve kralın huzuruna çıkarıldılar. Güzel ve akıcı konuşabilen, kişiliği etkileyici olan Cafer onlar adına konuşacaktı. Zaten Peygamberimiz de Cafer'e, görünüşün ve karakterin bana benziyor demişti. Necaşi şöyle dedi.
Ne bizim dinimize ne de çevre ülkelerden birinin dinine uymadığınıza göre sizi kendi halkınızdan ayrılmaya zorlayan bu din nedir?
Ey kral, dedi Hazreti Cafer.
Allah bize kendi aramızdan soyunu bildiğimiz güvenilir bir elçi gönderene dek cehalet içinde yüzüyorduk. Putlara tapıyor ve kötülük yapıyorduk. Güçlünün zayıfı ezdiği bir topluluktuk. O bizi Allah'a çağırdı. Allah'ın birliğine inanmamız ve yalnızca ona ibadet etmemiz gerektiğini öğretti. Bize doğru söylemeyi, verdiğimiz sözü tutmayı, akrabalık bağlarına ve komşu haklarına saygı göstermeyi, kötülüklerden ve kan dökmekten sakınmayı emretti. Biz bir tek Allah'a inanıyor, ona ortak koşmuyoruz. Onun yasakladıklarını haram, serbest bıraktıklarını helal kabul ediyoruz. Bu yüzden ileri gelenlerimiz bize karşı çıktı ve bizi dinimizden dönmeye zorladılar. Ülkenize sığınmamızın sebebi budur. Sizin korunmanız altında olmaktan memnunuz ve umuyoruz ki sizin yanınızda bize adaletsizlik yapılmaz.
Necaşi, "Peygamberin getirdiği vahiyden bir bölüm okuyabilir misin?" dedi. Hazreti Cafer, Meryem suresinden bir bölüm okudu. Necaşi ve orada bulunan rahipler bu ayetleri dinlerken ağladılar. Necaşi şöyle dedi:
Bu İsa'nın getirdiğiyle aynı kaynaktan geliyor.
Kureyşli elçilere dönerek,
Gidebilirsiniz. Allah'a yemin olsun ki onları size teslim etmeyeceğim.
Kureyş elçisi Amr, ertesi sabah tekrar Necaşi'ye giderek,
Ey kral!
Dedi.
Onlar Meryem oğlu İsa hakkında büyük bir yalan uyduruyorlar. Onları çağır ve İsa hakkında ne düşündüklerini sor.
Bunun üzerine Necaşi, müminlere haber göndererek huzuruna çağırdı.
Meryem oğlu İsa hakkında ne diyorsunuz?
Dedi. Cafer cevap verdi. Biz onun hakkında ancak peygamberimizin getirdiğini biliriz ve onun Allah'ın kulu, Resulü, ruhu ve Bakire Meryem'e indirdiği kelimesi olduğuna inanırız. Necaşi yerden bir çubuk parçası aldı ve
Meryem oğlu İsa sizin söylediklerinizden sadece şu çubuk kadar farklıdır,
dedi. Necaşi Hazreti Cafer ve arkadaşlarına dönerek,
İstediğiniz yere gidin. Çünkü benim ülkemdeyken güvendesiniz. Dağlar kadar altın karşılığında bile olsa sizin birinize zarar vermem,
dedi. Mekkeli elçilere de bir el işareti yaparak dışarı çıkmalarını istedi.
Bu adamların getirdikleri hediyeleri geri verin. Çünkü onlara ihtiyacım yok.
Kureyşli elçiler Mekke'ye aşağılanmış bir halde elleri boş olarak geri döndüler.